Vaciptir. Sözünle, yazınla, işinle bu devlete, Müslüman olan devlete yardım etmek zorundasın. Beni ilgilendirmiyor diyemezsin kardeşim. Bir teröristi gördüğün zaman sosyal medyada hemen kepsini alacaksın, devletine bildireceksin. Mahallende bir DAEŞ'çi, bir IŞİD'çi, Vehhabi Selefici bir dernek açtığı zaman bu adam yetiştirdiği adamla 6 ay sonra senin mahallene gelecek, canlı bomba olacak. Başka bir yere gitmez bu akide. Bu akide tekfir akidesidir. Anasına babasına müşrik diyen bir akide bu. Anasına babasına müşrik diyen sana ne demez? Almanya'dan kardeşim mesaj gönderiyor. Hocam diyor, Almanya'da Kur'an öğrettiğim 10 kişilik bir genç kardeş grubum var. Kur'an öğrettikten hemen sonra yarım saat kocaman ekranda senin sohbetleri seyrettiriyorum. Gençler senin sohbetlere bayılıyor ama bir tane selefi var diyor. Vehhabi selefi. Senin sohbetin başladığı anda terk ediyor. Bu adam müşriktir, bunu dinlemeyin diyor. Arkadaş bu kadar kolay mı bir adama müşrik demek ya? Şimdi tabii biz bu adamların kucağına atom bombasını bıraktığımız için yazılarla ve sohbetlerle adamlar bizi görünce kırmızı görmüş boğa gibi saldırıyorlar. Kardeşim ben seni kurtarmaya çalışıyorum ya. Ben seni gittiğin İngiliz'in yolundan kurtarmaya, Muhammed Aleyhisselam'ın yoluna çevirmeye çalışıyorum. Ben senin düşmanın değilim. Ben senin dostunum. Bir dinle. Allah'ın ayetini okuyorum. Muhammed Aleyhisselam'ın hadisini okuyorum. Ümmetin icmaını okuyorum. Nakildir benim işim. Tek bir farkım var. İnsanların anlayabileceği seviyeye indirebiliyorum. Bu yüzden çok fazla talibimiz var elhamdülillah. Ayetleri, hadisleri ve icmayı gençlerin anlayabileceği seviyeye, onların anlayabileceği örneklerle indirebiliyorum. Bundan dolayı seviliyoruz elhamdülillah. Gel bir dinle, bir dinle. Ondan sonra bu vatana, millete düşman olamazsın. Muhammed Aleyhisselam'ın methettiği kumandana dört elle sarılırsın. Allah'ın peygamberi methetmiş Fatih'i. Bu diyor ki Fatih müşriktir. Şimdi ben seninle nasıl oturup konuşayım? Muhammed Aleyhisselam ne hayırlı komutan diyor. Sen diyorsun ki Muhammed Aleyhisselam yanılmış. Fatih Sultan Mehmet müşriktir. Neden müşrik? Çünkü bir tarikata bağlıydı, bir şeyhe bağlıydı. Ondan zikir dersi almıştı. Bir tarikata girdiğin zaman diyor sen müşriksin. Ahmak, ahmak. Bugün mesaj geldi. Allah aşkına dinleyin. Şu anda Güneydoğu'da birçok aile parçalanmış vaziyette. Hocam, Adıyaman'dayım. 7 erkek kardeşiz. 2 abimiz PKK'cı, terörist. Biz 5 kardeş bir Nakşibendi tarikatına müntesibiz. Eğer bu tarikata girmemiş olsaydık biz de abilerimiz gibi PKK'lı olacaktık. Bu Afrin harekatından sonra aramızdaki kızışma gittikçe arttı. Onlar bize devamlı küfür ediyor, bizim Allah'ımıza, peygamberimize küfür ediyor. Biz onlara küfür etme hakkına sahip miyiz? Onları dövme hakkına sahip miyiz? Hayır kardeşim. Ne döversin ne küfür edersin. En çok yapacağın şey devletine bildirmektir. Afrin meselesi konusunda vatana, millete karşı, askerimize karşı kim bir moral bozucu bir açıklama yapıyorsa bu vatan hainidir. Vatan haininin cezası İslamiyet'te ölümdür. Ama bu devlet Şu anda İslam şeriatıyla yönetilmediği için bu cezayı veremiyor. Devlet veremiyor diye ben verebilirim diyebilir misin? Diyemezsin. Fitne çıkar. Kan davası ortaya çıkar. Hayır. Sabırla bekleyeceksin. Devletine bildireceksin. Ölüm cezası veremese de hapis cezası verir. En azından toplumdan bu adamı uzaklaştırmış olur. Sen de huzur içinde yaşarsın. Anama babama küfür ediyorlar diyor. Bize tarikata kaptırmış diye. İddia ediyorum bir Nakşibendi tarikatına ya da farklı ehli sünnet olan bir tarikata girmemiş olsalardı bunlar, bu çocuklar da PKK'cı olacaktı. Tarikatlar ne işe yarar diyen cahil Müslümanlar. Tarikat olmasaydı şu anda Güneydoğu bölünmüştü. Güneydoğu teröristlerin elindeydi. Tarikatlar olmasaydı 15 Temmuz'da bizim gibi yüz binler evlerinde oturuyor, dizi izliyorduk. Dizi. Balkanlardaki kardeşlerimiz diyor ki biz darbe olduğunda evde dizi izliyorduk. Hepsi evde dizi izliyor. Senin ülkeni alıyorlar, sen evde dizi izliyorsun. Boyamışlar beyinlerini, narkozu vermişler. Herkes dizide. Vatanını alıyorlar oğlum. Yarın evine gelecek, karını kızını öldürecek, paralarını alacak, seni öldürecek. Bu başka bir şey olmaz. Sense dizi izliyorsun. Bu işler böyle kardeşim. Ya olursun ya ölürsün. Biz olmayı tercih ettik. Olurken de bayağı bir zorluk çekeceğiz. Bunu biliyoruz. Önümüzde iki tane seçenek var. Ya 1000 yıldır olduğu gibi dünyaya nizam veren bir devletin torunları gibi asil bir şekilde hareket edeceğiz. Çileli bir yola gireceğiz. Ya da son 100 yıldır olduğu gibi Batı'yı efendimiz ve sahibimiz olarak takip edeceğiz. Onların kölesi olarak yaşamaya devam edeceğiz. Batı bizim efendimizdir. Ne diyorsa peki abi diyelim. Köle olarak yaşayalım. Yeter ki bu savaşlar mavaşlar olmasın. Önünde iki tane seçenek var. Ya köle olacaksın.